Ali yengem ne yapmış biliyor musun? Birinin bebeğini... Ali. Ali.
Efendim abi.
Ali neredesin?
Bir işim var. Gelince anlatırım.
Ali. Annemi kumarda soyan adamlarla buluştun değil mi? Ya bak öyle adamlar konuşmaktan anlamaz. Lütfen eve geri dön.
Olmaz. Ben bu işi halletmeden uyuyamam.
Ya Ali sana bir şey yaparlar, zarar verirler. Lütfen yapma.
Bana hiç kimse bir şey yapamaz. Merak etme sen. Hadi görüşürüz.
Ali kapatma dur Ali. Of Ali ya.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Çekil lan. Beyler! Burada yaşlı kadınları kumar oynatıp evini parasını alıp bunu marifet sayan birileri varmış. Kim onlar?
Birader burada hırgür istemiyoruz.
Bana bak. Ben kavga etmeyi sevmem. Ama eşimin annesinin parasını da kimseye yedirmem.
Nezzanan mıydı?
Evet.
Biz kendisine bir hayat dersi verelim dedik. Bak kumar ne kötü şeymiş. Tecrübeyle öğrendi. Bir daha da böyle şeylere bulaşmaz.
Kadının evini sen mi aldın lan?
Ben almadım.
Oynadık, kaybetti, biz de aldık.
Lan şerefsiz seni.
Ne oluyor?
Anası kumarda kaybetmiş de.
O kadın benim kardeşim İsmet Göreçki'nin parasını kurtarmak için buraya gelmiş. Siz de fırsattan istifade kadının evini çalmışsınız be.
Sok onu yerine lan. Ali Göreçki o. Göreçkilerle problem yaşamak istemiyorum.
Kalk lan kalk. Vereceksin o evi.
Vermem. Çok istiyorsan evi ortaya koyalım. Bir el atalım kim kazanırsa.
Ulan ben kumar oynamam. Tatava yapma. Kadının parasını geri vereceksin.
Vermezsem ne olur lan?
Bana bak. Çok net konuşuyorum. O parayı almadan şuradan şuraya gitmem. Ulan utanmıyor musunuz kadının parasını gasp etmeye?
Evi sattım.
Ne yaptın lan sen?
Parasını versin bitsin bu iş. Teyzenin kim olduğunu bilemedik. Namusumuzla...
Konuşma lan. Kumarhane işletmenin namusu mu olurmuş? Kalk lan. Kalk ver parayı kalk.